Gençlik zamanlarımda babam ve ben birlikte ava giderdik. O gerçek bir doğa adamıydı. Uzun boylu ve epey iri sayılabilecek birisiydi. Babam bana vahşi doğada hayatta kalmayla alakalı neredeyse her şeyi anlatmıştır. Ayılar, geyikler, kurtlar. Bir keresinde neredeyse açlıktan öleceğini, kurtlar ve ayılar arasında nasıl hayatta kaldığına dair biraz da abartılı hikayeler anlatırdı. Vahşi doğadaki neredeyse tüm hayvanların beslenme şekillerini şimdi dahi hatırlıyorum. Babam yıllarca gözümde hiçbir şeyden korkmayan adam olarak kaldı. Fakat yaşadığımız olay sonrası bu düşüncem değişmişti. O sene en sevdiğimiz avlanma bölgesindeki kayalık bir yamacın eteğinde kamp yapıyorduk. Önceki yıl ilk defa geyik vurmuştum. Ertesi gün için çok heyecanlıydım. Planımız sabah güneş doğmadan kalkıp birkaç kilometre batıdaki çayırlara doğru yola çıkmaktı. Bu bölgedeki geyik popülasyonu epey güzeldi. O gece babam yine bana ben daha doğmadan önce yaşadığı av hikayelerinden birini anlatıyordu. Hikayenin ortasında tepenin aşağısından gelen tiz bir çığlık duyduk. Biraz korkmuş olduğumu anlayacak ki gülümseyerek onun geyik olduğunu söyledi. Babamın rahat tavrını görünce ben de gevşedim. Bu sesi birkaç kez daha duyduk. Fakat gecenin karanlığında giderek ses bizden uzaklaştı. O gece gökyüzü açıktı ve hava biraz serindi. Babam yarının güzel ve yorucu bir gün olacağını söyleyerek artık uyumamız gerektiğini söyledi. Her keyifli olduğunda babam bir türkü tuttururdu. Ben de onun sesiyle uykuya dalardım. Derin bir uykudaydım. Babamın beni omuzlarımdan sarsmasıyla uyandığımı hatırlıyorum. "Oğlum hadi uyan, gitmemiz gerek, hadi kalk," dediğini hatırlıyorum. Çadır karanlıktı. Babam giyinmiş hazırlanmıştı bile. Uyuyakalmışım, güneş doğdu mu yoksa dedim. Başını salladı. "Hayır oğlum, acele et, hemen kalkman lazım" dedi. İşte o zaman duydum. Üzerimizdeki kayanın oradan sanki feryat gibi çığlıklar geliyordu. Çığlıklar o kadar gürültülüydü ki gecenin karanlığını delip geçiyordu. 5 saniye aralıklarla hep aynı ses. Kollarımdaki ve ensemdeki tüyler diken diken olmaya başlamıştı. "Baba ne bu, tilki mi?" diye sordum tedirginlikle.
Hayır, hemen gitmemiz gerek, çabuk, dedi. Aceleyle toparlanmaya başladım. Üstümüzdeki çığlıklar dikkatimi dağıtıyordu. Uykudan yeni uyanmıştım. Daha gözlerim tam açılmıyordu. Babam garip hareket ediyordu ve ses tonu da korkutmaya başlamıştı. "Baba, ne oluyor anlatsana," dedim. Çantasını çadırın zeminine fırlatıp bana döndü. "Oğlum, hayatımda böyle bir sesi hiç duymadım. Biraz önce yardım çığlıkları atıyor gibiydi. Sonrasında alakasız sesler çıkarmaya başladı. Belki de yardıma muhtaç birisidir diye düşündüm içimden. Fakat babam kesindi. Eşyalarını topla, yanına silahını al, dedi. Babam silah güvenliği konusunda çok titiz bir adamdı. Çadırın içerisine asla dolu bir silahla girmeme izin vermezdi. Fakat şimdi silahı çadırın içerisinde doldurmamı söylediğinde iyice korkmaya başlamıştım. Dışarı çıktığımızda çığlıklar aniden kesildi. Sanki bizi fark etmiş gibiydi. Hızla yukarıya baktım. Kayanın tepesinde herhangi bir ışık görünmüyordu. Üstümüzdeki kaya yaklaşık 25 metre yüksekliğindeydi ve üzerinde durulamayacak kadar sivri uçluydu. Çadırı hızla topladık. Birkaç dakika içerisinde her şeyi toparlamış, yola çıkmaya hazırdık. Çığlıklar yeniden başladı ama bu sefer farklıydı. Alçak bir uğultu gibiydi. Benzetmek gerekirse sanki ambulans sireninin başlangıçta çıkardığı sese benziyordu. Aşağı doğru inmeye başladık. Ses arkamızdan bizi takip ediyordu. Babam tabancasını kılıfına koymuştu. Tüfeği ise elindeydi. Babam bir anda havaya ateş açmaya başladı. İki el ateş etti. Silahın yankısı kesildikten sonra bir müddet sessizce bekledik. Hiç ses yoktu. Aşağı inmeye devam ettik. Yaklaşık yarım saat kadar yürüdükten sonra ormanlık alandan çıkıp çayırlığa varmıştık. Çığlıklar geri döndü. Ormanın kenarındaydı. Bu sefer çok tiz çığlıklar atıyorlardı. Babam bana dur işareti yaptı. Nefesimi tutuyordum. "Bunlar geyik değil oğlum," dedi. Babam o kadar hızlı yürümeye başlamıştı ki ona yetişmekte zorlanıyordum. Bir tarlanın içerisindeydik. Arada bir durup sesleri dinliyordu. Çığlıklar kesinlikle bizi takip ediyordu. Bir süre sonra başka bir ormanın içinde patika yola çıktık. Bir derenin üzerindeki köprüden geçip arabaların park ettiği yere ulaştık.
Etraftaki tek araba bizim arabamızdı. Babam bana dönüp, "Arabaya kadar durmayacağım, bana yakın dur" dedi. Koşmaya başladık. Sırtımdaki ağırlıklar yetişmemi zorlaştırıyordu. Arkamızdaki çığlıklar yaklaşmaya başladı. Etraf zifiri karanlıktı. Tek görebildiğim şey babamın elindeki fenerin ışığıydı. Korku içinde koşuyordum. Arkamdaki her çığlık ensemdeki tüyleri diken diken etmeye yetiyordu. Arabayı park ettiğimiz yere gelmeden önce babam aniden durdu. Yaklaşık 2 dakikadır çığlık sesi yoktu. Babam bana dönüp, "Arabaya kadar önden sen koşacaksın" dedi. Arkama bakmadan koşmaya başladım. Babam peşimden geliyordu. Ayak seslerini duyabiliyordum. Tam o sırada çok yakından çığlıkları duydum. Bu seferki uzun sürdü. Neredeyse 10 saniye. "Oğlum koş!" diye bağırdı babam. Arabaya varana kadar pek bir şey hatırlayamıyorum. O kadar hızlı koşuyordum ki düşmemek için gözlerimi yola odaklamıştım. Babamın nefesini ensemde hissedebiliyordum. O anda ağlamaya başladım. Çığlık sesi öncekinden daha da kötüydü. Sanki sesi çıkaran her neyse umutsuzca bize ulaşmaya çalışıyormuş gibiydi. Ben ne kadar hızlı koşarsam sanki ses de bize o kadar yaklaşıyordu. Otoyolda uzaktan araçların seslerini duyuyordum. İleride arabayı gördüm. O sırada babam kapıyı açmak için koşuyordu. Ben arabaya ulaşamadan arabayı çalıştırmıştı. Öyle hızlı içeri attım ki kendimi, dizimi kapıya vurmuştum. Keskin bir dönüş yaparak oradan çıkarken ikimiz de ormanın kenarına baktık. Ne olduğunu göremedik ama arabanın sesine rağmen hala çığlıkların sesini duyabiliyordum. En son duyduğum şeyi asla unutmayacağım. Neredeyse bir kahkaha. Çılgın bir kahkaha gibi. Arabayla daha da uzaklaştıkça duyularım geri geldi ve histerik bir şekilde ağladığımı fark ettim. Babam bembeyaz olmuştu. Birkaç kilometre ötede bir benzin istasyonunda durduk. Babama sarılıp ağlıyordum. Babam ve ben olanları ne anneme ne de kız kardeşime anlattık. İkimizin arasında bir sır olarak kaldı. Birkaç kez onunla bu konuyu konuşmaya çalıştım ama her seferinde konuyu kapattı. O gecenin üzerinden yaklaşık 20 yıl geçti. O zamandan beridir babam ve ben asla ava çıkmadık. Muhtemelen hiçbir zamanda çıkmayacağız.